E, tutuklanmaya varır mı sizce? E, ne diyorsunuz? Yani o sözlerine baktınız mı Ümit Özdağ'ın bilmiyorum ama dokunulmazlığı da yok elbette. Bundan sonraki sürece dair öngörüleriniz de varsa almak isteriz.
Ya şimdi e, sadece Cumhurbaşkanı'na hakaret zannedersem değil mi? Başka bir suç yok. Ben konuşmasını dinlemedim. Yani hangi şeyden e, iddia, ama haberlerden baktım. Cumhurbaşkanı hakaret iş, suçu iddiasıyla herhalde bu işlem başlıyor. <coughs> Bir yıldan dört yıla kadar tutuklama sınırı içinde ama yani bunun için tutuklama karar verileceğini zannetmiyorum. Şimdi Ümit Özdağ kaçma şüphesi yok. Ee, eğer e, bu konuşmanın suç unsuru içeriyorsa bile e, bilmiyorum, bakmak lazım. Zannetmiyorum, dikkatli konuşmuştur. Bir suç unsuru özelliği varsa bile karartıracak bir delil yok. Yani deliller ortada, kaçma şüphesi yok ve dolayısıyla e, çok vahim bir ağır cezayı da gerektiren bir durum yok. Ümit Özdağ işte her an e, ifadeye çağrılsa gidilebilecek durumda bir parti genel başkanı. E, tutuklama olmaz e, düşüncesindeyim. Adli kontrol şartı verirler işte sabahki yaptıkları gibi ama Gizem Hanım, yani bu şimdi nasıl bir şeye dönüşüyor? Hani İstanbul resen e, tüm Türkiye'den sorumlu ve yetkili. Şüphesiz her savcı, e, Türkiye'nin her yerindeki her savcı e, bunlar kendisi görevli olur. Yasalar gereği öyledir. Yani bir suç işlendiğine vakıf olur, ihbar alır vesairesi harekete geçebilir ama neden hep İstanbul? Yani diğer savcılar, Antalya'daki savcılar burada bir e, suç unsuru bulmamışlar mı? Burada Antalya'da yapıldı bu, değil mi konuşma? İstanbul'dan harekete geçilmesi ve gözaltıyla, yani Ankara'ya talimat yazın, Ankara'dan ifadesi de alın. Nedir yani sonuçta konuşma elinizde. O konuşmayı Cumhurbaşkanı hakaret olarak nitelendiren sizsiniz. O da savunmasını yapacak. Yani bu kadar basit. Ee, bu başka bir şey ama bu, bu, yani ben bunu A K P ne yapıyor farkında mı acaba ya? Yani A K P, e, birileri A K P'ye bir zihniyet, bir anlayış, A K P'nin erimekte olan oyları daha da erisin diye çabalıyor olabilir mi? Bunu ben hatırlatmak lazım. Şimdi A K P'nin ilk zamanlarındaki Türkiye'deki hukuk reformlarına bakarsak eğer, yani o zaman bütün işte bu yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz altmış üçler vesaire yüz kırk birler kaldırılmıştı. Cemil Çiçek'in konuşması bugün gibi kulaklarımda. Yani e, Türk Ceza Yasası, Ceza Muhakemesi Kanunu, darbelere karşı duruş vesaire, daha demokratik bir Türkiye, işte e, A İ H M, A Y M kararları vesaire, Yürüme İstanbul Sözleşmesi. O zamanki Türkiye'de A K P'nin oyları yükseliyordu. Türkiye kazanıyordu. İnsanlar refah içindeydi. Bir dolar, bir T L, bir on beşlerde falandı. Şimdi ne durumdayız biz?
Ne durumdayız? Ülkeyi ne hale getirdiler ve bu baskıdan eğer karşılarında yükselen muhalefeti baskıyla hukuksuzluğu bir e, militan hukuk aracı haline getirip kullanarak oylarını arttıracaklarını zannediyorlarsa valla bundan oy artması çıkmaz. Yani bu hukuksuzluk, bir kere şunu da insanlara anlatmak lazım ki anlatacaklardır. Çünkü doğrudan artık muhalefeti hedef alıyor. E, hukuk böyle basit bir şey değil ya, hukuksuzluk, işte adalet, adliye sarayları. Hayır, işte bütün yoksulluğumuz bundan. Bütün yolsuzluğumuz bundan. Bütün keyfilik bundan. E, cebimizdeki yangınla doğrudan ilintili. Gençlerin, çocukların eğitimiyle doğrudan ilgili. Çünkü hukuk varsa devlet kuvvetler ayrılığıyla yönetiliyor demektir. Kuvvetler ayrılığında her kuvvet, yargı, yürütme, yasama birbirinden ayrık olarak devlet mekanizmasını çalıştırıyor demektir. Burada birilerinin arka bahçesi değildir hiçbir kurum. O yüzden de insanların refahı, özgürlüğü için çalışılır. Eşitlik için çalışılır, huzur ve güvenlik için çalışılır. Şimdi burada bu mekanizma kırıldı. Şu anda makine kırıldı. Kırılmış bu makineyi tamir etmek yerine daha da zorlamak, makineyi paramparça etmek acaba işlerine gelecek mi? Oyları artacak mı? Hiç zannetmiyorum. Hukuksuzluğa eşlik eden çok ciddi bir yoksulluk var. Çok ciddi bir yolsuzluk var. Vatandaş görüyor. Kimlerin nasıl yaşadığını görüyor. Kimlerin parayla nasıl oynadığını görüyor. Bakın bizim bugün beş tane daha milyarderimiz, milyarder dolarımız, dolar milyarderimiz eklenmiş. Yeryüzündeki artıştan daha fazla. Enflasyonda cayır cayır yanan bir ülkeyken biz e, böylesine her yıl ciddi anlamda bizim dolar milyarderimiz artıyor ve dereceye giriyor. Nasıl oluyor bu? Siyaseti finanse edenlerin e, birlikte, siyasetle birlikte bambaşka bir e, level'a geçtiği günlerden günleri yaşıyoruz. Halk bunu görüyor. Halk inliyor. Şimdi dolayısıyla halkın cebi dolu olur da hukuksuzluk gemisini bir şekilde yürütürsünüz. Yolsuzluk, yoksullukla eşlik eden adaletsizlik. A K P iyi düşünmeli. İyi düşünmeli. Birileri çok ciddi bir oyun oynuyor olabilir mi acaba? Bu baskı ortamı toplumda çok kötü bir şekilde e, yani demokratik haklar peşinde koşmak anlamında düşünürsek olumlu ama öbür türlü de farklı suçların işlenmesine, farklı patlamaların doğmasına da yol açabilir. Çok tehlikeli bir gidişat. İyi baksınlar buna.